Bir Müslüman Noel'i kutlayabilir mi? Azerbaycan'dan gelmiş.
Şimdi Noel bizimle ilgili bir gelenek değildir. Biz onu kutlayamayız çünkü o tamamen Hristiyanlıkla alakalı bir gelenektir. Ama bir Noel var, bir de yılbaşı var. Bu ikisi birbirine genellikle karıştırılıyor. Yılbaşı senenin başı olduğu için bazıları tarafından kutlanıyor. Bunun da hiçbir anlamı yok. Nedir yani? Biz yaşasın bir yaş daha ihtiyarladı. Bunun için mi kutluyorsun? Neyini kutluyorsun yani? Nedir? Geçen sene çok başarılı geçirdiysen elhamdülillah dersin, gelecek sene daha başarılı geçireyim dersin. Burada kutlanacak bir şey yok. Bir de bizim işte Müslümanlar da tutuyorlar. Onların yılbaşısı varsa bizimki de Muharrem'dir, biz de onu kutlayalım. Ya bu ne demek yani? Yanlışta yarışın anlamı ne? Yarış neyini kutluyorsun yani? Bir başarı mı elde ettin ki kutluyorsun? Bir sene geçmiş, ikinci sene gelmiş. Bu israftan başka bir şey değildir. İsraf da biliyorsunuz Allah yasaklamıştır.